Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, bugün 1 Mayıs öncesinde yarın sokağa çıkma yasağı olduğu için saat 11'de kitlesel olarak 81 ilde basın açıklamamızı yaptık. Bir etkinliklerini başlatmış olduk. Cenab-ı Allah üyelerimizi, çalışanları, emekçilerimizi korusun. Tabii ülke olarak çok sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Koronavirüs nedeniyle kitlesel kutlamalar yapılmadı. Ama inşallah şu süreci atlattıktan sonra kitlesel olarak yine coşkuyla meydanlarda olacağız. Bugün 1 Mayıs öncesinde her zaman emekçinin yanında olan, üyelerimizi hiçbir zaman için yalnız bırakmayan, sahada bizi her zaman için yanımızda hissettiğimiz başkanımızı, Melikgazi Belediye Başkanımızı ziyaret etmek istedik. Sağ olsun kendileri programları yoğundu ama kabul ettiler. Gerçekten belediyeciliğin kitabı yazılıyor. Yani gerçekten bütün başkanlarımızı biz canı gönülden tebrik ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Vefa grubu olsun, diğer yardım ekipleri olsun. Kayseri'de elhamdülillah huzurlu bir şehirde yaşıyoruz. Huzurlu bir iş yerinde çalışıyoruz. Ben başkanıma teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de 1 Mayıs İşçi Bayramı'nı arkadaşlarımızın kutlamış olduğu bu etkinliği tebrik ediyorum. Hayırlı olsun. Melikgazi Belediye'mizde yaklaşık 1800 çalışanımızın 1500'ü işçi kadrosunda emekçi arkadaşlarımız. Ben tüm mesai arkadaşlarımıza, işçi arkadaşlarımıza özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Bizler başarılıysak bu başarının arkasındaki en önemli mimarlar, en önemli çalışmayı yapan arkadaşlarımız, işçi kardeşlerimiz. Asfalttan, temizlikten, cenaze işlerine kadar, dezenfektasyon işlemine kadar gerçekten çok yoğun bir mesai harcayarak Melikgazi'mize hizmet ediyorlar. Ben Melikgazi'de çalışan tüm mesai arkadaşlarımızın şahsında ülkemizdeki tüm işçi kardeşlerimizi kutluyorum, tebrik ediyorum. 1 Mayıs'ı hayırlı olsun diyorum. Yani şey yapıyor insanlar.
Başkanım, paradan gerçekten önemli oluyor.
Daha önemli.
Bazen insanların gönlüne dokunmak, çalışanların.